Dostlar, nasılsınız? Ben çok iyiyim, çok iyisinizdir, keyfinizdir. Bugün sizlerle beraber bildiğiniz gibi Subway Goals oynuyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bir önceki videoda oynamıştık ve hiç birinciliğimiz olmamıştı ve hep 3'te kalmıştık ama 1250'ye kadar da kupa kasmıştık. Arkadaşlar bugünkü yapacağımız şey şu. Burayı 4 yapacağız, şu kral tacını. Burayı da 400 falan falan yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar hemen videoya geçelim ama geçmeden önce abone olmanızı, like atmayı, bildirimleri tüm yapmayı unutmazsanız sevinirim. Ve hızlıca abi dükkandan ücretsiz bir şey diyor. Şunu çevirelim bir kere. Bakalım ne gelecek. Efsane verirse video biter. Lan. O 10 verdi. Tamam, güzel. Bir daha reklam izleyerek yapacağız arkadaşlar. Ay abi. Ne anlatmaya çalışıyorum? Ha, ölmüş, bana ne yaptın lan? Ölecek ki oğlum. O mantıklı yapıyor. Oyun garipmiş ama oha, sürüce götürüyorlar şeylerini. Şeylerini, evet. Bu son olsun abi, sonra çevirmeyeceğim daha. Bana hazır gelirse video biter. Bana 15 verdi yine. 36 oldu. 36'ya bir şey oynanmıyor ki. Neyse arkadaşlar şöyle bir bakalım ne alabiliriz. Nadirlerim şöyle. Destanslarım şöyle. Efsanevim şöyle. Mitik hiç yok. Bugün destansıyla oynayacağım. Bunu oynayayım. Hadi oynayalım. Bakalım kazanabilecek miyim? Arkadaşlar daha fazla Vernos Pro videosu için beğenmeniz ve abone olmanız yeterlidir. Bu video 20 like gelirse ikincisi bölümünde gelebilir. Oo, güzel. Şöyle hızlıca atlayalım abi. Şuradan gideceğim. İnşallah ölmem diyerek geçtim. Abi dedim. Kaç gündür oynamıyorum. Yani bir iki haftadır oynamıyorum. Abarttım değil mi? Yani bir 5 gündür falan oynamıyorum.
Mega kutu açtık. Altını yolla Leon Spike. Seni de çıkardık. Bütün karakterler maxlandı. Yeah. Hayır. Oho. Bismillah. Yeah, tamam kazandık. Çok güzel. Aa. Vallahi geçecek sanırım. O bu adam kazandı. O burnunun dibinde. Adam elendi. Güzel biz kaldık. Ne geliyor sırada? Sırada. Aa, bu finalde olmalıydı ya. Neyse olsun. Ben niye en öndeyim abi? Bak. Bir. Baş. Oğlum bak beni gemi. Bir de bunlar batıyor. Oha, direkt 3 kişi gitmiş. Sakın ölmeyeyim. Dedim ve öldüm. Ayrılalım. 10 artı 10 kupamızı aldık. Güzel. Arkadaşımıza bakalım. 11 olmuş. 15 olmuş maşallah. Adam gidiyor. Durduramıyoruz kendisini. Tavuk olacak ya da yok. Bu olacak. Tamam. Turnuvalara mı girsem acaba? Şimdi bak bir şey diyeceğim. Bir tane birincilik kapatayım. Bir tane birincilik alayım. Video biter. Yani öyle bir şey yapalım. Diyeceğim de şimdi kazanırım ve video hemen biter. Onun için video bitmesin. <laughs> Ama zaten kazandığımızda video bitecek ki. Akıl var, mantık var değil mi? Geç, çok güzel. Şöyle de geç. Oğlum geç. Tamam. Çok güzeliz. Şöyle ilerleyelim. Allah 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 Allah. Düşme, düşme ya, düşme. Oha, en başa attı. Hay oğlum ben senin ya.
Bak şimdi fake atacağım hepsine. Derdi dedikten sonra ben öldüm ha. Oğlum durun. Geçemeyeceğim sanırım. Yani ölürsem şaşmayın. Bu turda ben çok kötüyüm. Kaybettik. Alkış. Aa, sıkıcı. Bu sıkıcı işte. Ben bunu hiç iyi oynayamıyorum abi. Ayacağız. Güzel güzel ilerliyoruz. Güzel güzel ilerliyoruz. Ne gelecek? Havuz gelsin havuz. Ya bu ne abim ablam? Gözünü seveyim. Şöyle. Hasbi Rabbi. Elhamdülillah. Ana mantık var. Lan o atana atana diyor ya. Oha. Şakasınız ya, bunu da geçemedim. Ben bunları çok iyi değilim arkadaşlar. Benim yolum havuz. Düşmeme dedikten sonra düşerim. Ayrı abi ben niye izliyorum sizi ya? Ama başka karakter seçeceğim. Bunu seçeceğim. Bunun mavisi çıksa. Ya sıradan abi sıradan. Bunlar da yani ender. Bunlar nadir. Bak bunun kırmızısı istiyorum ya. Bak bunun efsanesi var arkadaşlar. Bakın bunun. Bekle efsanesini size göstereyim. Bir saniye. Yanlış görmediysem. Efsanevisi var mıydı? Bu nasıl efsanevi oluyor?
Yok sanırım. What the? Adamın dombili ya dom. What? What? Ha, bu değilmiş. Para dolu Mr. Beast. Hadi oynaya bastık. Golüm. Golüm. Ne gelecek, ne gelecek, ne gelecek? Oo, bu da rakibe güvenmek lazım. Bir durun. Tamam. Yes, hak kazandım. Adam delilik yaptı. 16. sırada girdi. Ben 8 mi ne 9 mu ne? Orada girdim. Neredeyim ben? Aslan kepçe yazan benim. Abi bak ne gelsin biliyor musunuz? Havuz. Ya al. Ya yine kaybedeceğiz ya. Ben bunda iyiyim. Evet iyiyim. Evet iyiyim kesinlikle. Oğlum. Oyun beni zaten buraya atıyor. Oyun deli. Bir de arkadaşlar burada haha diye gülmeyin. Oyun sizi kendiliğinden öldürüyor. Cidden. Ben yedinci ha. Neyse. Devam devam. Let's go. Koş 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 koş. Koş. Durma, bas gaza. Görme. Koş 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 koş. Çok güzel. Çok güzel. Bas gaza. Bas gaza. Anneniz. Yes. Hak kazandım. Sonunda hak kazandım. Gördünüz mü? Adam sınırda. Ben hak kazandım. Çok güzel. Arkadaşlar böyle barfix kaldırıyorum. Pot pot.
Abi finale yakışır bir oyun gelsin hadi. Finale yakışır bir oyun. Güzel. Buradan mı yiyecekler? Oğlum burada arkadaşlar tek taktik şu. Buraya durun. Geldikçe ilerleyin. Lan taktik bu. Oha. 4 kişilikmiş. Adam da gidiyor. Oha sen nereden çıktın? Lan! Çok uzakmış, atlayamadım. Neyse güzel. Finale yakışır bu oyunda yenildik. Hemen biletlere gidiyoruz. Bende var mı? Alalım. Ne geliyor? Sıradan bir şey verdi ya. Akabe. Üzüldüm. Lan bu ne? 10 olduk. Şöyle. Oha 13 olduk. 50'mizi de aldık. 86 oldu ha. Bak çok güzel. Bir tane şunu açmak istiyorum ama. 4 taş eksik. Değil mi? Bütün karakterlerim maxlandı. Yeah, oralet. Korkma sövme. Tamam bu var, bunu biliyorum. Bunu da biliyorum da. Ev bak. What the?
Dıps dıps. Konnichiwa. Vuv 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 vuv. Tamam, devam edelim. Konnichiwa. Ne geldi? Oo, güzel. Easy easy. Let's go. Hocam buradan. Herkes buraya. Hadi. Geçtim. Bak desteğe geldim, nasıl kaldırdılar. Gördünüz değil mi? Ne kadar güçlüyüm. Aynen aynen. Tek yaptığım şey itmekti. Onunuz. What the? Oğlum buraya düşünce öleceğim sandım. Onun için böyle korktum. Yani onu söyleyeyim. Hayır. Lan nasıl sen sakasın? Ya hayır, ben zannettim bir kişi daha lazım. Aga be. Evet. Evet. Güzel. Gidelim. Bir maç daha oynadıktan sonra şey olacak arkadaşlar. 13, 10, 10, 13, evet 13 olacak. Ya da 15 olacak, pardon. 15 evet. Bakalım ne gelecek sırada. Güzel. Arkadaşlar ben biraz video çekmeyeceğim zaten Spy Ghost'ta. Çalışıp geleceğim. O zaman göreceksiniz benim ne kadar şey olduğunu. Ne kadar fazla şeyim olduğunu. Yani onun için biraz çalışacağım. İsmimi de değiştireceğim. Korkmayın. Başka hesaba girmeyeceğim. Onu bilin. Çünkü nasıl hesap gireceğini bilmiyorum. Duygularım darmadağın. Öyle bir şey olsa. Duygularım darmadağın. Ne yapabilirim ben acip. Adam Icardi gibi kaydı abim ablam. Icardi.
Allah'ım inşallah ben kazanırım. Allah'ım inşallah. Bu ne? Ya bu ne abim ablam ya. Bu ne? Ya sinir bozucu oyunlar mı bana gelmesi lazım? Ya Survivor oynuyoruz desenize. Atakan'ım ben, Atakan. Pat. Atakan eğildi. Evet. Oğlum sen nereden çıktın be abim? What the fuck man? Oha. Uy. Hayır. Hocam artık hak kazanabilir miyiz? Yes, hak kazandım. Kur'an'ımı hak kazandım. <laughs> Havada hak kazandım. Oha. What? Abi düşmemeyle ilgili bir oyundur inşallah yine. Ya bu ne? Aa, düşmeme ile ilgili bir oyun. Bu ne oğlum? Oralarda mevsim yazdı, buralarda yar yazdı. Benim gönlüm çok muydu? Bilemiyorum ki. Nereden bileyim? Kimlere sorayım? Nerelere gideyim? Oralarda mevsim yazdı, buralarda sar kalktı. Onunu... Aga be. Görmedim. Olsun. 15 olduk. Hocam ben 14'müş. Hocam ben diyecektim. Bu ne? Girelim. Emir ki... Aa, oğlum bu bizim sınıf. What? Emir King 32. Oğlum bu bizim sınıf arkadaşımız. What? What the fuck man? Ne?
6 kişi var şu anda. 7 kişi oldu. 8 kişi oldu. Tür standart. Buralarda mevsim yazdı. Buralardan sonra kalktı. Benim gönlüm sende. Ne? Hadi son 6 kişi. Bak bu Emir King 32 yazıyor ya. O benim okuldan arkadaşım. Ama sınıf değil, okul. Hadi son 3 kişi. Hadi abone sayımız 16'ya çık. Yeni ödemem lazımdı. Hadi oyun başlangıç. Bismillah. Turnuvadayız. Oğlum ne garip oyunlar var ha. Oğlum bu ne? Hasbi ya, direkt eğleneceğim. Hasbi elhamdülillah, bu ne? Tamam, biz Survivor oynuyoruz. 2 kişi gitti. Güzel. Oğlum be engellemesene adamı. 3 kişi gitti. Bak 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 bak. O geçtim, çok güzel. Güzel geçiyoruz. Güzel. 4 kişi gitti. Hay. Lan geçtim. What? Aga be, eğlendim. 50 madalya verdi. What? Ya kanka bunu boş verdi. Bunu boş verdi aynen. Çık. Açalım. Bakalım ne gelecek. Efsane gelirse video biter. O dur. Oha güzel. Güzel lan. Güzel. Hadi oynayalım.
Bakalım ne geliyor? Abi havuz gelirse var ya çok güzel olur. Havuz geliyorsa video bitiyor. Video bitirmek için elimden geleni yapıyorum çünkü ben kazanamayacağım bunu. Taktik var, değil mi? Ay annem. Wow, uçuyorum değil mi? Ha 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 diye gülersiniz. Ananız da sizi. Hasbi elhamdülillah ya. What? Oğlum niye vuruyorsunuz? Siz ne istiyorsunuz? Söyleyin bana, siz ne istiyorsunuz? Siz ne istiyorsunuz abi? Bir kişi sadece kazanmış. Ne? What, öldüm. <laughs> Abi ben bir şey diyeyim mi? Bekleyin arkadaşlar, şimdi bir şey diyeceğim. Bekleyin. Arkadaşlar yine yapamadık ya. Gelecek videoya çok like gelirse ve yine gelecek ve uzun zaman video gelmeyecek. Bunu bilin. Çünkü çalışacağım, eğitim yapacağım ve bu videoyu bir daha çekeceğim ve kazanacağız. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.